Arkadaşlar merhaba, ben fizik öğretmeni Yasin Koç. Bugün fotoelektrik etki ile ilgili sözel soru çözümü yapmayı planlıyorum. Çözeceğimiz soru bankası ayt Fizik Modüler Soru Bankası Eğitim Bilimleri Yayınları'nın yazar Yunus Güleç. Daha önce de zaten bu yayının mekanik soru çözümlerini yapmıştım. Sadece kırmızı sorularını çözmüştüm. Bugün sözel sorular üzerinden gitmeyi planlıyorum. Başlayalım. Bir metalden elektron sökebilmek için gerekli maksimum dalga boyuna eşik dalga boyu denir. Eşik dalga boyu niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Şimdi fotoelektrik etki adında biraz konuşalım. Fotonların alkali metal ya da toprak alkali metaller yüzeyinden elektron koparması olayına biz fotoelektrik etki diyoruz. Şimdi buradaki elektronlar, şuradaki elektronlar tabii ki koparabilmem için bu elektronlar bu metalin içerisine gömülmüş gibi düşünün. Gönderdiğim fotonun enerjisi ne olursa olsun buradaki maddenin cinsi, metalin cinsi değişmedikten sonra sizin koparmanız için gereken minimum enerjiniz değişmez. Sen çok ışın gönderdin diye bakır altın mı oluyor? Hayır, bakır yine bakır, eşek yine eşek mesela. O yüzden eşik dalga boyu ya da eşik enerjisi ya da eşik frekansı sadece metalin cinsine bağlıdır. Yalnız eyledik. Hızlı çözmeyi düşünüyorum soruları. Şuradan sözel sorusu bakalım. Bir metalden elektron, şöyle yapalım. Bir metalden sökülen elektronların maksimum kinetik enerjisini arttırmak için. Şimdi bakalım. Fotonu gönderdim kardeşim. Şuradan elektronu söktü. Foton enerjisi parçalanamaz arkadaşlar. Foton çarptıktan sonra tüm enerjisini elektrona verir. Elektron bu fotonu absorbe eder, soğurur. Şimdi koparma enerjisi yani bağlanma enerjisi yani iyonlaşma enerjisi 5 elektron volt olsun. Yazı için kusura bakmayın, mouse kullandığım için çok ayarlayamıyorum. Senin gönderdiğin foton enerjisi de 7 elektron volt olsun. 7 gönderdim, foton tüm enerjisini bu elektrona verdi. Kalan enerji 5'ini koparmaya verdi bu arada bağlanma enerjisini. Kalan enerji bu elektrona kinetik enerji olarak aktarılır. Bana şu kinetik enerjiyi soruyor. Bu kinetik enerji neye bağlıdır? Bir, gönderdiğin fotonun enerjisine bağlıdır. İki, ışık bağlanma enerjisine bağlıdır. Onun dışında hiçbir şeye bağlı değildir. Gelen ışın şiddeti artırma. Şiddet ile enerji çok farklı şeylerdir. Şiddet gönderdiğin foton sayısıdır. O yüzden kesinlikle şiddet olan şeyleri enerjide almayacaksınız. Gelen ışığın dalga boyu küçültülmeli. Şimdi arttırmak istiyorsun. Işığın dalga boyuyla Enerjisi ters orantılıydı. Dalga boyunu küçültürseniz enerjisi artar. Enerji arttığı için bağlanma enerjisinin bir kısmını verdi. Kinetik enerjiye tabii ki daha çok kalacaktır. Olur. Metalin cinsi değiştirilmeli. Evet. Bağlanma enerjisi daha düşük, eşik enerjisi daha düşük bir metal alırsanız bir kısmını buna vermişti. Geriye daha fazla kinetik enerji kalacağı için bu da olur. Cevap 2-3 dedik. Şunları çözelim mi? Bunları sona saklayalım çocuklar. Şimdi sadece yorumları çözelim. Daha sonra kırmızı soruların sayısal olsa da çözelim. Şuna bakalım ikinci soru. Fotoelektrik deney düzeninde katot ışık olarak kullanılan metal levhanın eşik enerjisi hangilerine bağlıdır? Ne demişti kardeşim? Eşik enerjisi sadece metalin cinsine bağlıdır adına. 10 saniyelik soru. Fotoelektrik olayda sökülen kinetik enerjisini artıramayacak. Aynı sorular. Işık akısı artırılması. Işık akısı ışık şiddetiyle doğru orantılıdır. Enerji ile hiçbir alakası yoktur. O yüzden sildim. Gelen ışın frekansı artırmalı olur. Gelen ışın dalga boyu artırılmalı. Siz kinetik enerjiyi artırmak istiyorsanız frekansı arttırmalısınız. Dalga boyu ile frekans ters orantılı olduğu için 3 olmaz. Yalnız Edirne dedik. Şuraya geçiyorum. 7. soru. Bir fotosele fi frekanslı ışık gönderinde metal yüzeyden elektron sökülemediği gözleniyor. Buna göre hangileri yapılırsa tek başına yapılırsa elektron sökülebilir. Frekansı arttı. Neden elektron sökemezsin? Gönderdiğin ışığın frekansı demek ki şuradaki eşik frekansından daha küçük. Eğer eşit ya da daha büyük olsaydı gönderdiğin enerji buradan elektron sökebilirdi. Evet, frekansı arttırdın çünkü fotonların enerjisi eşittir. H çarpı ya da H çarpı F olduğu için olabilir. Gönderilen foton sayısını arttırmak. Bakın çocuklar. Bir foton bir elektrona çarpar. Yani şöyle bir şey olmaz. Bağlanma enerjimiz 5 elektron volt olsun. Senin gönderdiğin foton 2,5 elektron volt olsun. Ya hocam bu geldi buna çarptı. Bir fotonumuz daha var. O da 2,5 elektron volt. Bu da buna çarpar. 2,5 2,5 5 yapar. Buradaki elektronu koparır diyemezsiniz. Hiçbir şekilde gönderdiğiniz fotonun enerjisi kesinlikle buradaki enerjiye eşit ya da fazla olacak. Yani fotonlar toplanıp bir elektrona çarpamaz. O yüzden bu gitti. Katot metalini değiştirmek. Evet, katot metalini değiştirirseniz olur. Neden olur? Demin söylemiştik. Daha düşük eşik enerjili bir tane alırsanız olur. Bu sorular sizin için çerez olması lazım çocuklar ya. Şunu şimdilik burayı konuyu anlatmadığım için 18. soruya geçiyorum.
4. Bir fotoelektrik düzeninde fotoelektronların kinetik enerjisini arttırmak için yine aynı soru ya. Hangileri yapılmaktadır? Tek başına yapılabilir. Kullanılan ışın dalga boyunu arttırmak. Hayır, dalga boyunu arttırırsanız kinetik enerji azalır. İş fonksiyonu daha küçük metal kullanmak. Evet, iş fonksiyonu bağlanma enerjisi demektir. Daha küçük metal kullandığınızda kinetik enerji daha çok kalır. Doğru. Katot metalinin yüzey alanını arttırma. Metal yüzey alanını arttırmanız kopan fotoelektron sayısını arttırabilir ama kinetik enerjiyi değiştirmez. Şey dedik. Noktasal bir noktasal, şu önemli çocuklar. Noktasal. Bir ışık kaynağı bir fotosel lambaya düşürülen fotonların elektronları koparabildiği gözleniyor. Buna göre koparılan elektron sayısını arttırmak için hangileri yapılmalıdır? Kullanılan ışığın şiddetini arttırma. Şiddet foton sayısı demektir. Foton sayısını arttırırsanız daha çok elektrona çarpar, o sayı da artar. Kullanılan ışığın frekansını arttırmak. Hayır. Frekans enerji elektron sayısını yani fotoelektron sayısını değiştirmez. Enerjisini değiştirir. Ya şöyle hesaplayın o zaman. Şiddet sayıyı değiştirir. Frekans enerjiyi değiştirir. Katot metalini yüzey alanı arttırma olur. Neden olur? Çünkü şöyle düşünün. Şurası ışığımız. Noktasal ışık kaynağımız. Şu kadar işte foton çıkıyor. Siz katot şöyle yapalım. Şuralar denk gelmiyor ama. Katot yüzey alanını arttırırsanız artık daha fazla foton bu katota çarpabilir. Ne kadar foton o kadar fotoelektron. Cevap Denizli dedim. 14. Fotosel düzeyinde fotonlar elektron koparabildiğine göre metalden sökülen fotoelektron sayısını arttırmak için. Bu da deminki soru. Sayıyı arttırmak istiyorum. Hangileri yapılır? Frekans sayıyla alakalı değil. Eşik enerjisi alakalı değil. Kullanılan ışık şiddetini arttırmak, evet. Oo, güzel sorular var. Fotoelektrik olayı ışık enerjisini elektrik enerjisine şöyle bir ayarlayalım. Fotoelektrik ışık enerjisini elektriğe dönüştüren düzeneklerde kullanılır. Hangileri fotoelektrikten yararlanır? Sokak lambalarının gün aydınlığında sönmesi. Evet. Ops, pardon. Fotoelektrikle alakalı bir şeydir. Öyle bir elektrik devresi tasarlarsınız ki ışık geldiği zaman devre kapanır. Işık gelmediği zaman devre açılabilir. Önüne geldiğinizde otomatik açılan kapı. Aynı şekilde fotosel kapıdır zaten. Matbaacılıkta kağıt kesme bıçağının önüne eller girdiğinde makinenin durması. Evet, bu da fotoselle alakalıdır. Sıvıların bulanıklığının ölçülmesinde bu da fotoselle alakalıdır. Aslında bunun tam ne olduğunu bilmiyorum. Bir araştırmak lazım. Cevap anahtarını da E demiş.
Şunu hemen çözelim. X, Y, Z fotonların dalga boyları 4 lambda, 3 lambda, lambdadır. Bir metal yüzeyden X fotonları ancak elektron sökebiliyor. Yani 4 lambda dalga boyu ancak elektron sökebiliyormuş. Y fotonlarının söktüğü elektronların maksimum kinetik enerjisi E ise Z fotonlarının aynı yüzeyden söktüğü nedir? Şimdi bakın çocuklar. Dalga boyuyla enerji ters orantılıydı. Elinde dalga boyu 4 var, 3 var, 1 var. 4, 3, 1'in ekokunu düşüneceksiniz. 4, 3, 1'in ekoku tabii ki 12'dir. Sonra 4'ün 12 olabilmesi için 3E olması lazım. 3'ün 4E olması lazım. 1'in 12E olması lazım. Şu anda dalga boylarıyla enerjileri ters orantılı dağıttım. Metal yüzeyden X fotonları anca elektron sökebiliyorsa demek ki sizin bağlanma enerjiniz de X fotonunun enerjisi kadardır. Yani bağlanma enerjimiz 3E'ymiş. Daha sonra Y fotonların söktükleri elektronların kinetik enerjisi E ise Y 4 gönderdim. 4EX falan diyelim, şunları karışmasın. 4EX'in 3EX'ini eşiğe verdiğinde kalan enerji EX kadardır. EX de zaten ne eşitmiş? E eşitmiş. İyi, aslında denk gelmiş ya, X dememize gerek yoktu. Neyse. Z fotonların aynı yüzeyden söktüğü. Z kaçtı kardeşim? 12E idi. Bağlanmaya 3E kalır, gider. O zaman elinde, daha doğrusu fotoelektronların kinetik enerjisi 9E dersiniz. Baştan alalım. 4 lambda, 3 lambda, lambdayı gördüm. Ekokunu aldım. Ekoklardan enerjilerini buldum. Daha doğrusu ekokunu düşündüm. 4, 3, 1'in ekoku 12 olduğu için 3E, 4E, 12E dedim. Buradan eşik enerjisi zaten X ile aynıymış. 4'ün 3'ü eşiğe gitmişti. Geriye kalan E eşittir. Pardon, kinetik enerjiymiş, zaten onu söylemiş. Diye geçelim. Bu güzel bir soru. Şöyle yıldız koyalım. 4 yıldız koyalım. Bir mesaj olsun. Bir fotoelektrik düzeninde 2 I şiddetinde yeşil ışık kullanıldığında alkali metalden elektronlar sökülüyor. Tamam, 2 I yeşil ışık. Buna göre aynı fotosel düzeneğine yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi çocuklar okuyalım. 2 I şiddetinde kırmızı ışık düşürülürse elektron koparamaz. Şimdi öncelikle 2 I ışık şiddetinde kırmızı ışık düşürüldüğünde koparabilir çocuklar. Mesela eşik enerjisi 3E olsun. Sen yeşil gönderiyorsun 7E'lik. Tamam, koparabilir. Kırmızı gönderdiğinde mesela 4E olsun. Çünkü kırmızının enerjisi yeşilden daha düşüktür. Ama eşik enerjisini bilmiyorsun ki. Eşik enerjisi belki çok küçük. Bana burada yeşil ancak koparabilir demiyor. Koparır diyor. O yüzden bu olabilir.
I şiddetinde mavi ışık düşürülürse elektron koparabilir. Şiddetin elektron koparmayla hiçbir alakası yoktur. Koparma enerjiyle alakalıdır. Yeşil koparıyorsa mavi haydi haydi koparır. Çünkü kutsayamam denen bir şey vardı ışık spektrometresinde. Yani kırmızıdan mora doğru enerji artar. Mavinin enerjisi daha büyük olduğu için kesinlikle koparır. 3 I şiddetinde kırmızı ışık düşürüldüğünde kopan elektronların maksimum kinetik enerjisi daha büyük olur. Hayır, şiddet enerjiyle alakalı değil de 3 I'da daha fazla elektron koparabilir diyebilirsin. Kırmızının enerjisi daha düşük olduğu için maksimum kinetik enerjisi kesinlikle daha küçük olur. 2 I şiddetinde mor ışık düşürüldüğünde daha fazla sayıda elektron koparır. Sayı şiddet demekti. Bu da 2I, bu da 2I. Demek ki kopan elektron sayısı eşit olmak zorunda. Cevap Adana dedik. Şimdi şunları konuşsak mı ki ya? Şuna bakalım, 6. soru. Tablo çözelim biraz da. Maksimum akım şiddeti, maksimum kinetik enerji. Şimdi maksimum akım şiddeti size çocuklar ışık şiddetini verir. Işık şiddeti, ışık akısı ne dersiniz artık. Akım şiddeti, ışık şiddeti, böyle bir kodlayın. Maksimum kinetik enerji ise gönderdiğiniz fotonun, ki aynı fotosel olmak zorunda, gönderdiğiniz fotonun enerjisidir. Yani gönderdiğiniz fotonun frekansıdır. Buna göre ne demiş? Gönderdiğim ışınların dalga boyları arasındaki ilişki nedir diyor. Şurası benim umurumda değil. Sağ tarafa baktığımda enerji frekanstır. Frekansla dalga boyuyla ters orantılıdır. Demek ki en büyük dalga boyu Z'de, en küçük dalga boyu Y'dedir. Bir fotosele elektronların maksimum kinetik enerjisi. Ne demişti kardeşim? Şu ışık şiddeti size ışık şiddeti kopan akım şiddeti, akımı verir. Kopan elektron sayısını verir. Şuradaki dalga boyu ise gönderdiğiniz fotonun enerjisidir. Ters orantılı olduğu için şuranın enerjisine E derseniz şurası 2E olur. Burası 2E olur. Aynı fotonu bu enerjileri göndermişsin. Aynı fotosel, özür dilerim. Katoda çarptıktan sonra aynı fotosel olduğu için bir kısmını bağlanma enerjisine verdi. Kalan kısım elektronların kinetik enerjisi oldu. Aynı enerji verdiğine göre gönderdiğim fotonun enerjisi ne kadar büyükse kopan elektronun da kinetik enerjisi o kadar büyük olacak. Bu 2'ye 2'ye, X, Y eşit, Z bunlardan küçük. Denizli. Biraz şive yapayım da şey olsun ya, çok sıkıcı olmasın diye.
Aynı fotosel lambaya, aynı fotosel, şu çok önemli çocuklar. Arada zor sorular farklı fotosele gönderiyorlar. Ona dikkat etmek lazım. Kesme gerilimi. Şimdi kesme gerilimi ne demek? Şuradan anlatalım. Gönderdiniz. Şuraya da bir tane ters üreteç bağladınız. Tam şurası artı, şurası eksi. Elektron koptu. Tabii ki işareti eksi. Şurası artı kutup, şurası eksi kutup olmayacak mı? Bu artı kopan elektronu tabii ki yavaşlatacak. Sen şuradaki gerilimi ne kadar arttırırsan bu onu o kadar yavaşlatır. Yavaşlatırsa bir süre sonra bu elektron bu anota ulaşmaz. Buraya ulaşmadığı için akım olmaz. Akım olmadığında şuradaki üreticinin gösterdiği değer kesme gerilimidir. Konuyu derste anlattığım için aslında biraz hızlı geçiyorum. Bazı arkadaşlarım da biliyordur. Kesme gerilimi. Şimdi kesme gerilimi ne kadar büyüklüğünü bulmak için. Adamı gönderdiğiniz foton elektron koptu. Bir kinetik enerjiyle bir hırsla sağa doğru gidiyordu. Sonra onu sola doğru durdurmak için gerilim uyguluyorsun. Sağa doğru giderkenki enerji sola doğrudakine eşit olmak zorunda. Şuradaki iş fonksiyonu eşit olmak zorunda. Demek ki sağa olan kinetik enerjisi sizin aslında kesme geriliminiz eşittir. Yani kinetik enerjiyi değiştiren tüm faktörler kesme potansiyelini değiştirir. Kinetik enerji aynı fotosele gönderiyorsun. O zaman şu kesme gerilimi gördüğün yere 2E yazsan şurası E olur. Burası da E olur. Aynı fotosele göndermişsin. Kinetik enerjileri 2E, bağlanma enerjileri de aynı. Demek ki kinetik enerjisi ne kadar büyük olanın, yani büyük olanın gönderdiğin fotonun enerjisi de büyük olacak. Maksimum akım şiddetidir. Maksimum akım şiddeti ne demek? Şuraya hemen çizelim. Fotonu gönderdiniz çocuklar. Yine şeyi bağladınız. Bu sefer ters bağladınız ama eksi şurada oldu, artı burada oldu. Maksimum akım şiddeti şu demektir. Kopan elektronların hepsinin şuradaki üreteç yardımıyla anota varması demektir. Anota vardığı için bütün elektronlar anota vardığı için şu gerilim sayesinde maksimum akıma ulaşırsınız. Daha sonra bu potansiyeli arttırsanız bile bu potansiyel buradan elektron koparmayacağı için akım şiddeti değişmez. Onun dışında işte anotla katot arasındaki mesafeyi yaklaştırırsanız maksimum akım şiddeti yine değişmez. Çünkü kopan tüm elektronlar anota varmış. Sonra işte şu anotun yüzey alanını değiştirseniz yine değişmez. Buradaki ışın frekansını arttırsanız yine değişmez. Çünkü ışın frekansı daha fazla elektron koparmaz. O zaman neyi değiştirir? Şurada maksimum akım şiddetini gönderdiğiniz ışığın ışık akısı ya da şiddeti değiştirir. Toparlayalım. Maksimum şiddeti demek çocuklar Şiddet demektir. Yani ışık akısı demektir. X ve Y'nin ışık akıları eşittir. Evet, X ve Y'nin ışık akıları eşittir. Çünkü maksimum akım şiddeti ışık akısıyla doğru orantılıydı. Y ve Z aynı renkli foton yayan kaynaklardır. Evet, Y ve Z'nin enerjileri aynı olduğuna göre aynı renkli fotondur. X'in frekansı Z'den büyüktür. Evet, X'in frekansı Z'den büyüktür. Çünkü biri 2E, birinin E enerjisi vardı. Cevap Adana dedik. Altıncı soru, biraz hızlanalım. Maksimum akım şiddeti neydi? Işık şiddetiydi. Işık akısıydı. Maksimum kinetik enerji sizin enerjinizdi. Yani frekansınızdı. Ne demiş? Aynı fotosele gönderiyorum. Aynı fotosele gönderdim. Bana dalga boyları arasında şuraya bakacaksınız çocuklar. Burayla hiçbir işiniz yok. Çünkü dalga boyu demek frekans demek. Frekans demek enerji demek. Enerjiyi de buradaki maksimum kinetik enerjiden bulursunuz. Maksimum kinetik enerjisi büyük olanın dalga boyu büyük, frekansı büyük, dalga boyu küçüktür. Frekansı büyük yani enerjisi büyük olanın dalga boyu küçük olur. Y'nin dalga boyu en küçüktür. Z'nin dalga boyu en büyüktür. Ceyhan. Hemen 9'a ayıklayalım şurada. Fotosel. Şimdi bakın çocuklar. Üreteç yoksa fotosel devrede burada oluşan akıma I0 akımı dersiniz. I0 akımı neredeyse tüm şeylere bağlıdır. Neye bağlıdır? Mesela ışık akısını gönderirsiniz, ışık akını artırırsanız, ışık şiddetini artırırsanız katoda daha çok foton çarpar, daha çok elektron kopar. O yüzden akım değişir. Daha doğrusu artar. Onun dışında katot yüzey alanını arttırırsanız, mesela şu anda şuradan fotonlar geçiyor ama katota çarpmıyor. Yüzey alanını arttırdınız, daha çok foton çarpacağı için sıfır akımı artar. Katot anot arasındaki uzaklık. Elektronlar koptu. Şuradan şöyle sapıyordu. Mesela siz katot anot arasındaki uzaklığı azaltırsanız artık bu sapmadan anota çarpabilir. Yani I0 siz söyleyin, I0 akımı artar. Bu soruya bakalım. I0 akımını arttırmak için hangileri arttırır? Katot yüzey alanını arttırsanız olur. Demin söyledik. Kaynağın ışık şiddetini arttırırsanız tabii ki olur. Kaynağın ışık şiddeti arttığı zaman I0'da, I maksimumda her zaman artar. Katot ve anot arasındaki uzaklık arttırılırsa mesela adam burada sap tam şurada çarpıyor. Siz bu uzaklığı arttırırsanız artık adamın sapması daha fazla olur. O yüzden elektron çarpmayabilir. Cevaba 1-2 dedim. 15 dakikada hallederiz diyorduk. 21 dakika oldu, daha bitiremedik. Fotosel lamba I şiddetindeki fotonlar katottan T sürede n tane elektron söküyor. Süper.
Yargılarından hangileri doğru olabilir? Şimdi bakın çocuklar, bu durdurucu, daha doğrusu yavaşlatıcı gerilim yapar. Çünkü elektronlar koptu. Şurası artı, şurası eksi olduğuna göre bu üreteç bu elektronları yavaşlatır. N tane elektron söküyor. T ters bağlı. T sürede sökülen elektron sayısı artar. Hayır, şuradaki gerilim buradaki elektron sayısını, sökülen elektron sayısını değiştirmez, etkilemez. Fotoelektrik akımı artar. Olabilir çünkü bu adam yavaşlatıyordu. Ters bağladığınız zaman artık hızlandırır. Belki bu anota varmayan elektronlar artık varabilir. Olur. Sökülen elektronların anota ulaşma hızı artar. Bu da doğrudur. Çünkü bu adam yavaşlatıyordu. Ters bağladığınızda hızlandıracak. Şunu 15 çözelim. Aslında biz bunu şöyle yaklaştırıp mı çözsek ki ya? Yok ya. Burada da soru okunmuyor. Hı, şöyle okunuyor değil mi? Ne demiş fotonların, X, Y, Z fotonları X, Y, Z fotonları aynı fotosele ayrı ayrı gönderildiğinde fotoseldeki akım gerilim şekildeki gibidir. X, Y, Z fotonların dalga boyları arasında ilişki nedir? Şimdi çocuklar bu grafiğe baktığınızda şu akım gerilim grafiğinde şu üst tarafı şurası I maksimum akımını verir. Zaten görülüyor. Akımın maksimum olduğu durum. I maksimum akımı da ışık şiddetiyle alakalıdır. Işık şiddeti ona göre yazın. Şurası durdurucu gerilimdir. Çünkü akımın sıfır olduğu andaki gerilimdir. Kesme potansiyelidir. Şurasında kesme potansiyeli yazacaksınız. Diğer ismi kinetik enerjidir. Yani elektronların kinetik enerjisidir. Toparlarsam şu I maksimum size ışık şiddetini verir. Şuradaki ise gönderdiğiniz fotonun frekansını, enerjisini verir. Bana dalga boylarını soruyor. Dalga boyları enerjileri ters orantılı olduğu için şu tarafa yine kesinlikle bakmayacaksınız. Şu köşeye bakacağız. Bunun enerjisi daha büyük, dalga boyu daha küçüktür. Lambda y en küçük olacak. Şunlar birbirine eşit olacak. Y'nin küçük diğerlerinin eşit olduğu Ceyhan diyeceksiniz. Gelelim şu kısma. 16. Demin söyledik. Şu kısım size ışık şiddetini verir. Şu kısım ise enerjiyi verir. Gönderdiğiniz fotonun enerjisi. Bu da ışık kaynağının ışık şiddeti ya da ışık akısı. Hangileri doğrudur? X, Y, Z'nin aynı fotosele gönderiliyor. Evet, ayrı ayrı gönderiyormuşum. X ve Z'nin ışık akısıları eşit. Y'ninki büyüktür. Evet. X ve Z'nin, Z şurada mı yeşil? Eşit. Doğru. X, Y, Z'nin enerjileri şuraya bakıyordum.
X'in ve Y'nin enerjileri eşit. Z bundan küçük olması lazım. Bak burada. Z daha küçük, burada büyüktür demiş. Olmaz. X, Y, Z'den kopan kinetik enerjileri elektronlara eşlik eden de de Broglie dalga boyudur. Şimdi de Broglie dalga boyu ne demek? H bölü P demek çocuklar. Yani M çarpı V demek. H sabit. Burada elektron olduğu için V sabit. Demek ki V'si büyük olanın dalga boyu ne olacak? Küçük olacak. Buradaki V hız demektir. Kinetik enerjisi büyük, yani kinetik enerjiye doğru orantılıdır. Kinetik enerjisi büyük olanın dalga boyuna küçüktür diyeceğim. Bu şöyleydi hatırlarsanız. E ve Z'nin kinetik enerjileri eşit. Pardon, E ve Y'nin eşit. Z bunlardan küçüktü. Ters yaparsak 16 doğru oluyor. Neyse 4'ü de çözelim hemen. Bir fotosel kırmızı ışık gönderdiğinde metallerden ancak sökülür. Evet, ancak diyor. Fotosel kırmızı yerinde ışık akısı değiştirmeden mavi ışık gönderirse hangileri doğru olabilir? Sökülen elektron sayısı değişmez. Evet, değişmez. Çünkü ışık akısı değiştirilmiyormuş. Işık akısı ne kadar akı, ne kadar şiddet, o kadar elektron. Fotoelektrik akım oluşur. Evet, kırmızı oluşturuyorsa mavi hayli hayli oluşturur. Çünkü mavinin enerjisi kırmızı enerjisinden daha büyük. Sökülen elektronların bir kısmı anot levhaya ulaşır. Evet. Çünkü enerjisi daha büyük. Işığa verdikten sonra daha fazla kinetik enerji kalır. O enerjiyi de anota ulaşabilirler. Fotoelektrik olayında katottan sökülen fotoelektronun enerjisi hangilerine bağlı değildir? Katot metaline tabii ki bağlıdır. Katot çarpan foton sayısına bağlı değildir. Sayı enerjiyle alakalı değildir. Fotonların dalga boyuna bağlıdır. Yalnız Bursa dedim. Şunu geç. 3'ü çözelim hemen. Fotosel devrede elektron oluşmak istiyor. Başka bir değişiklik yapılmadan yalnız ışın frekansı arttırırsa hangileri doğru olur? Metalin ilişki enerjisi artar. Hayır, metalin ilişki enerjisi sadece metalin cinsine bağlıdır. Elektronların maksimum kinetik enerjisi artar. Evet, artar. Elektronların kesme gerilimi azalır. Hayır, kinetik enerji ile kesme gerilimi doğru orantılıydı. O yüzden o da artar olmak zorunda. Şunu söyledim, artık geçiyorum çocuklar. Şu grafiği de söyledik. Aslında söylemediğimiz şu 16'yı çözüp finish yapalım. Şekildeki fotosel lambanın K levhasına I şiddetinde ışık düşürünce devreden zayıf bir akım geçiyor. I0 akımıdır çocuklar bu. Bu akımla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlış? Işın şiddeti arttı, akım şiddeti artar. Evet, ışın şiddeti arttı. Daha fazla elektron söküldü, akım şiddeti arttı. D uzaklığı azaltırsa akım şiddeti artar. Evet, şurada sapanlar artık azaldığı için çarpabilir, artar. Işın dalga boyu azalırsa akım şiddeti artar. Evet. I0 akımı dalga boyuyla ters, enerjiyle doğru orantılı. Doğru. K levhasının yüzey alanı azalırsa akım şiddeti artar. K'da bakın çocuklar, yüzey alanı azalırsa daha az foton çarpar, akım da azalır.
L levhasının yüzey alanı artarsa akım artar. Evet, L'yi arttırırsanız daha sapanlar çarpacağı için akım şiddeti artar. O güzel, zaten bitirmişiz soruları. O zaman son şunu da ayıklayalım ya. 15'i. Şekildeki X fotoseline fotonlar gönderildiğinde devreden geçen fotoelektrik akım maksimum oluyor. Maksimum. İ maksimum ne demekti kardeşim? Tüm kopan elektronların anotu çarpması demekti. Yani sen ışık şiddetini değiştirmedikten sonra neyi değiştirirsen değiştir, elektron koparamayacağın için fotoelektrik akım değişmez. Bu akımı arttırmak için V gerilimi arttırmalı. Yemez kardeşim. Olmaz. Kullanılan ışın şiddetini arttırmalısın. Evet. Işık frekansı arttırmalı. Hayır. Demin söyledik. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Eyvallah.